Salam. Azerbaycan başkenti Bakü. Ana dili Azerice. Ünlü yemekleri piti, şah pilavı, dolma, düşbere, şekerburna. Meşhur yeri Alev Kuleleri. Akşamınız keyif.
Bugün sizlerle birlikte Kazakistan'ı tanıyacağız. Kazakistan, Asya kıtasında yer alan bir Türk devletidir. Bu da gördüğünüz üzere Kazakistan'ın bayrağıdır. Kazakistan'ın başkenti Astana'dır. Kazakistan'ın ana dili Kazakça ve Rusçadır. Kazakistan'ın yemekleri beş parmak ve Kazak çorbasıdır. Kazakistan'ın meşhur yerleri ise Medeu ve Şımbulak'tır.
Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'tır. Resmi dili Türkmence olup bu Orta Asya'da İpek Yolu üzerine kurulmuştur. Para birimi Türkmenistan manatıdır. Karakum Çölü de tarihi gezilecek bir yeridir.
Başkenti Taşkent'tir. İçeceği kımızdır. En meşhur yeri Hive'dir. Para birimi Özbekçe Somo'dur. Asya kıtasında bulunmaktadır.
Başkent Bişkek, ana dili Kırgızca, meşhur yemeği Kırgız pilavı, para birimi Kırgızistan somu, meşhur yerleri Isıkgöl.